Eskiden online mobil oyunları çok severdim. Özellikle rekabet içerisinde olduğum mobil oyunlar benim için çok önemliydi. Sabahlara kadar arkadaşlarımla PUBG Mobile oynardım ve çok zevk alırdım. Daha sonra Standoff 2 gibi oyunları oynarken aldığım her win ve her kill ayrı hoşuma giderdi. Ama daha sonra bir şeyler oldu. Bu oyunları oynamak beni streslendiriyor ve kaygı bozukluklarına neden oluyordu. Dakikalar süren maçlarda başkalarının hataları yüzünden kaybetmek o oyuna ayırdığınız süreyi boşa vakte çeviriyor. Ve ben bunu çok fazla hissetmeye başlamıştım. Bilgisayar oyunları için de aynı durum geçerliydi. Dakikalarca süren LoL maçları, kavganın bitmediği Valorant dereceli günleri ve sonra daha fazla tekli, hikaye odaklı offline oyunlar oynamaya başladım. Bu kadar mı fark eder? Artık oyunları gerçekten oyun olduğu için oynuyorum ve bitirdiğim her oyun güzel bir oyun olarak aklımda kalıyor. Bu sadece bilgisayar oyunları için geçerli değil dostlar. Mobil oyunlar için de geçerli. Son birkaç senede çok az Standoff 2, çok az Wild Rift, çok az PUBG Mobile oynadım. Ve bu videoda önereceğim Death's Door ve Dust and Neon gibi oyunlara önem vermeye başladım. Eğer siz de benim gibi online mobil oyunların kargaşasından, boşa harcadığınız vakitlerden yorulduysanız izlemeye devam edin. Bugün single olarak oynayabileceğiniz internetsiz iki tane mükemmel oyun önereceğim. Death's Door. Bir karga ile oynadığınız eğlenceli ve basit olmayan bir oyun. İlk olarak 2021 yılında PC ve konsol için yayınlandı. Daha sonra 2023'ün sonlarına doğru Netflix tarafından mobile port edildi. Oyunun hikayesi de oldukça ilginç. Gelin beraber keşfedelim. Death's Door, ölümün ve yaşamın sırlarını keşfeden bir karganın hikayesini anlatır. Bu karga ruh toplayıcısı olarak bilinen bir görevlidir. Onun işi ölen canlıların ruhlarını toplamak ve bu ruhları ölüm kapısından geçirerek öbür dünyaya göndermektir. Ancak bu iş göründüğü kadar basit değildir çünkü her ruh kolayca teslim olmaz. Bir gün kargamız rutin bir görev sırasında devasa bir ölüm kapısına ulaşır. Bu kapıyı açmak için toplaması gereken bir ruh vardır. Ancak bu ruh kaçar ve kendini korumak için güçlü bir büyü kullanır. Ruhun peşine düşen karga onu yakalamak için tehlikeli bir yolculuğa çıkmak zorunda kalır. Bu yolculuk sırasında karga ölümün hüküm sürdüğü garip bir dünyayı keşfeder. Bu dünya tuhaf yaratıklar, gizemli karakterler ve unutulmuş sırlarla doludur. Karga kayıp ruhu bulmak için bu dünyada ilerlerken bir yandan da ölümün doğasını ve kendi varoluşunu sorgulamaya başlar. Yol boyunca karga birçok ilginç karakterle karşılaşır. Yaşlı bir kaplumbağa, bir şövalye heykeli ve dev bir kütüphaneci gibi karakterler. Kargaya hem yardımcı olur hem de hikayenin derinliklerine ışık tutar. Her bir karakter kargaya yeni görevler verir ve onu hikayenin merkezine biraz daha yaklaştırır. Karga kayıp ruhu bulmak için zorlu düşmanlarla savaşır, karmaşık bulmacaları çözer ve ölüm dünyasının sırlarını ortaya çıkarır. Ancak bu yolculuk sadece bir görevi tamamlamakla ilgili değildir. Karga ölümün anlamını, yaşamın değerini ve kendi kimliğini keşfeder. Hikaye kargamızın kayıp ruhu bulup ölüm kapısını açmasıyla sonuçlanır. Ancak bu son aynı zamanda yeni bir başlangıcın da habercisidir. Çünkü Death's Door Ölümün bir son değil, bir dönüşüm olduğunu hatırlatır. Gerçekten basit gibi duran bir izometrik RPG'ye göre oldukça derin bir hikayesi var. Ben oyunu oynarken özellikle tabletten oynamayı tercih ettim ve gamepad kullandım. Ama kesinlikle telefondan oynarken veya dokunmatik ekran kullanırken bir problem yaşamadım. Doğruyu söylemek gerekirse ilk etaplarda oyunu öğrenirken biraz ölmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü oyunun roguelike bir tarzı var. İlerledikçe boss savaşları zorlaşıyor ama bu insana zevk veriyor. Çünkü gerçekten bir şey başarmış gibi hissediyorsunuz. O basit oyunları aklınızdan çıkartın. Bu oyundaki kestiğiniz her boss sizin için büyük bir başarı gibi. Bu arada atmosfere daha çok kapılmak isterseniz mutlaka kulaklık kullanın ve mümkünse daha büyük bir ekrandan gamepad yardımıyla oynayın. Oyunun puanı düşük ama kesinlikle şu an bir sorun yok. Oyunu bitirmek gibi bir kavram evet var ama kesinlikle bu hemen olan bir şey değil. Yani ben 15 saat civarında oynadım. Tabi bu ne kadar iyi oynadığınıza göre değişir. Oyunu bitirdim diyemem. Ve bu oyun için Netflix aboneliği satın alır mı diye sorarsanız bu soruyla gerçekten ben karşılaşmadım. Çünkü zaten Netflix oyun sektörüne girmeden önce bile benim Netflix'im vardı. Benim için ekstra bir yan hak gibi. Yani bu gayet güzel geliyor bana. Şöyle söyleyeyim, sadece bu oyun için Netflix'e her ay para vermek mantıklı değil. Ama ben Netflix'ten bir şeyler de izlerim. Sonuçta Netflix Games kütüphanesi de genişlemeye ve bu tarz güzel oyunlar gelmeye devam ediyor. Almak isterim derseniz kesinlikle mantıksız da diyemem dostlar. Gelelim yine severek oynadığım ikinci oyuna. Dust and Neon. Başlamadan söylemek isterim ki bu oyun Death's Door'a göre zor ve daha arcade tarzına yakın. Oyun neredeyse eş zamanlı olarak mobil ve konsola aynı anda çıktı ve Steam oyuncuları tarafından sevildi. Yine klasik Netflix'in oyunu ilk etapta kötü çıkartmasından dolayı mobil puanları düşük. Ama en son güncellemesinden sonra bir sorun kalmadı gibi. En azından ben bir sorun yaşamadım. Gelin yine hemen hikayesine bir göz atalım. Dust and Neon, tozla kaplı bir bilim kurgu vahşi batı dünyasında geçer. Bu dünyada bir tür yaşam kaynağı olan toz her şeyin merkezindedir. Ancak bu toz kötü niyetli bir diktatör olan Dr. Kane tarafından kontrol edilmektedir. Dr. Kane tozun gücünü kullanarak kendine devasa bir robot ordusu kurmuş ve dünyayı ele geçirmeye çalışmaktadır. Oyunda başlangıçta ölü olan bir karakteri kontrol edersiniz. Dr. Kane'in tozu sayesinde yeniden hayata dönen bu karakter artık bir toz savaşçısıdır. Amacı Dr. Kane'in robot ordusunu durdurmak ve onun toz imparatorluğunu yıkmaktır. Ancak bu kolay bir görev değildir. Çünkü Dr. Kane'in ordusu her türlü robotla doludur. Küçük, hızlı droidlerden devasa mecha savaşçılara kadar. Karakteriniz Dr. Kane'in ordusuna karşı savaşırken tozun gücünü kullanarak kendini geliştirir. Her bir bölge yeni düşmanlar ve zorluklar sunar. Dr. Kane'in imparatorluğunun sırlarını çözmeye çalışırken nihayet onunla yüzleşmek zorunda kalırsınız. Final savaşı tozun gücüne ve stratejinize bağlıdır. Gördüğünüz gibi, daha doğrusu duyduğunuz gibi oyunun hikayesi Death's Door kadar Yoğun değil dostlar veya hikaye odaklı değil. Bu oyun daha çok aksiyon odaklı. Ama ben oyunu oynarken gerçekten zorlandım. Death's Door'da zordu ama bu başka bir zor. Özellikle bu oyunda nişan almaya alışmak biraz uğraştırıyor. Ve ben yine tabletten gamepad ile oynadım. Abi şimdi olay ne biliyor musunuz? Sizin de gördüğünüz gibi sağ tarafta yer alan silah doldurma mekanizması manuel. Yani mermi bittikçe siz dolduruyor ve onu takip ediyorsunuz. Bu hem zor hem de harbiden daha zevkli. Ne yalan söyleyeyim, bu oyunu telefondan dokunmatik ekranda oynarsanız daha kolay oynarsınız. Bu sefer gamepad'le oyunu oynamayı övemeyeceğim. Ben çok zorlandım. Ve oyunu oynarken yeni silahlar elde ediyorsunuz. Farklı etaplara girdikçe ekstra güçleniyor ve tekrar tekrar ölüp baştan başlayabiliyorsunuz. Hani ben hardcore oynarım diyorsanız orası size kalmış. Ama yeteneklerinizi dağıtırken oynanış tarzınıza göre verin. Ben attığımı vururum diyorsanız ona göre geliştirin ya da kaça kaça oynarım diyorsanız ona göre geliştirin. Ve oyunun bir sonu var. Doktor Kane'i tokatlamak için her etabı tamamlamanız lazım. Bu iki oyun sizi zorlar ama bu oyunları oynadıktan sonra stresiniz ve kaygınız tavan yapmaz. Pay to win değildir, cebinizi de zorlamaz. Hangi oyunu ilk oynayayım derseniz de ben Death's Door'u ilk oynamanızı tavsiye ederim. Çift analog kontrolüne alıştıktan sonra Dust and Neon'u da oynamak daha mantıklı, daha kolay gelebilir en azından. Ve başka insanların beceriksizliği sizi bağlamadan gayet zevkli bir oyun deneyimi yaşamış olursunuz dostlar. Online oyun oynamayın demiyorum, ben de oynuyorum ama takıntı haline getirip tüm oyun saatinizi online oyunlara harcamayın. Buna benzer videoların daha sık gelmesi için lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.